Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, hazine avı etkinliği var, iki gün kalmış, daha hiç yapmadım. Bir tane şey, e, hazine şeyine gittik. E, Doblin kazandık. Doblinleri kullanarak yapıyormuşuz. Şöyle kutu açıyorsunuz. Gümüş ya da altın hazine kutusu sandığı daha doğrusu. Anahtarlarla şunlardan atıyor hazine bileti. Hazine biletine tıklıyorsunuz. Sizi hazine avı etkinliğinde adaya gönderiyor. Goblinciğinize geliyorsunuz. Bir tane goblinciğimiz var burada. Goblin'e tıklıyorsunuz. Aa sen de kimsin diyorsun. Şöyle bakıyorsun bakıyorsun bir şeyler diyor. Evet diyorsun. Pekala diyorsun. Sonra goblin savunma deyip goblin hızı. Bir tane goblin hızı alalım. Bir buçuk milyon yanga diyor. Yani biraz hızlansın. Tamam. Sonra iptal edelim. Bir tane hız yeter. Yeterince kuvvetlendin. Hadi başla diyoruz. Sonra koruyacağız bu arkadaşı. Şöyle becerilerle iksirleri açalım. Şimdi bu arkadaşı koruyacağız. Bu arkadaşı koruyalım. En fazla haritayı da şöyle açabiliriz. üç yer var. bir, iki, üç yere gidiyor. üç yerin ilkinde de bulabilirsiniz doğru yeri, anahtarı. İlkinde bulamazsanız ikincide bulabilirsiniz. İkincide bulamazsanız üç, üçüncüde bulursunuz. Üçüncüde bulmak arada iyi, da, daha çok doblin toplarsınız. Birincide bulursanız vakit kazanırsınız. Birincide bulduğunuzda hızlıca bitmiş olur. Doblin az kazansanız da anahtarı bulmuş olursunuz. Anahtar veriyor sanırsam. Bakayım anahtar mı? Neyimiz var bizim? Anahtar vermemiş. Ne vermiş o zaman? yüz doblin vermiş sadece. Bunlar kim ya? O katayla. Böyle o, bunlardan daha önce görmemiştim. Öcü mü? Öcülermiş ya, görmüştüm. Hatırlayamadım demek ki. Öcü biliyoruz. Şu ne? yüz doblinimiz var. Hiç anahtarımız yokmuş ya. Allah Allah. Ne kazanıyoruz peki? Sadece doblin mi kazanıyoruz? Sadece doblinmiş ya. Mantikor değil mi la bunlar? Mantikorlardı. Mantikorları burada daha güzel modellemişler sanki. Bakalım ne kazandık. Ne diyecek bakalım bize. Ne diyor? Aa eyvallah. Anahtarım uymuyor ama kesinlikle bunların sandığı sanırım ya da başka bir hazine sandığı gördüm. Belki aradığımız odur diyor. Burayı pas geçti. Devam edeceğiz. Ortadan bir daha başlıyoruz. Yan taraftakine gidiyoruz. Şimdi yüz doblin kazanmıştık. Şimdi bakalım ne olacak. Doğru yeri bulunca yüz doblin kazanıyoruz. Sizin hepinizi keserim ha. Allah Allah, adam olun. Adam olsunlar. Zaten şampiyon seviye yediyiz. Burayı Goblin de koruyamayacaksak yok zaten de. Goblin'e hız aldım. Ben bir tek hız alıyorum. Cana mana başka bir şeyler almaya gerek yok. Milyon milyon yango deyip bir de bir buçuk milyon yango demiş. Hızlandırma. Bir tane hızlandırmaya bir buçuk milyon yango dedik. Bir tane hızlandırma da yeter ya. Yapacak bir şey yok. Bunlar kim ya? Ha. Öl lan. Ana nasıl zehirlediniz lan siz benim goblinimi? Goblinin canı gözüküyor mu?
Goblinin canı... Ha, hazine goblini. Süre mi can mı? Canı. Ha, canı burada gözüküyormuş. Vurmayın lan benim goblinime. Benim goblinime vuranı ben yaşatmam. Goblinin canı yarıya düşecek ya. İyi vurdular ya. <clears throat> Zehirledikleri için canı hızlı düşüyor. Zehir yedi goblinim ya. Yazık. Eyvah, burası da değil. Gene başladık. E sonuncu da kesin bulacağımız belli de. Bakalım. Dokunmayın goblinime gariptir. Dokunmayın goblinime öksüzdür. Dokunmayın goblinime gariptir. Hepinizin ben. Dokunmayın goblinime öksüzdür. Teşekkür etmeye gerek yok goblincim. Seni korumak vazifemiz. Goblin, goblin. Evimizin önü goblinli dağlar. Goblinime dokun, dokunanı yakarım. O goblin benim, dokunanı yakarım. Goblin canı yarıya düştü. Ölmedi ama ölmesin tabi. Goblinime dokunmayın. Dokunanı yakarım. O goblin benim, dokunanı yakarım. Ay ay. Pyro var mı? Pyro Lucky, Lucky Art var. Ya Pyro'yu bir bulursak. bin beş yüz won teklif ettim. Artı on beş zırhına da. Aha doğru, anahtar bulduk. Doğruyu bulduk. Hazine bulundu. Evet. Şöyle konumlar iki. Tamamdır. Yani attı bizi. Attı dışarı. Hadi bakalım. Kaç goblin ettik? iki yüz doksan altı. Devam ki. Bir daha devam ki. Bir daha yapalım bu işi. Pyro'yu bulamadım. Pyro'yu. Pyro kaçtan satıyor? iki bin won'a falan satmasın ya. iki bin won hayatta yaram. iki bin won'u bulmam mümkün değil. Goblin hızı alalım bir tane. Hızlı gitsin. Seç. Tamam. İptal. Yeterince hadi gidelim. Dokunmayın goblinime gariptir. Dokunmayın goblinime öksüzdür.
Goblin, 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 goblin. Goblinus, goblinus. Dokunmayın ulan goblinime. Ha. O goblin benim, dokunanı yakarım. Hadi bakalım bir de bir yakalayalım bari bu sefer. Bir altı yüz sekiz yüz doblon toplayalım da bir oyunu oynayalım bakalım. Ney? Ne ça ça ne vuruyorsunuz lan? Yakışıyor mu lan size? Gene zehirlediler goblin şimdi ya. Goblin biraz daha mı hızlandırsam bir daha? Çok para istiyorlar hızlandırmaya da ya. Bir buçuk milyon nedir ya, bir buçuk milyon yang? Allah Allah. Gene kaldı altmış yedi milyon. Bak bir buçuk milyon yang verdik. Hızlandırdığımız halde daha hızlı bu yani. Ah burası değil. Başka yer diyor. E bir daha geçtim. Hadi bakalım. Şurada bir yerde mi doğacaklar öyle bir şey. Gelsinler bakalım. Keselim. Ne işiniz var lan? Ha? Hepiniz yatın. Goblinimi kesmeyin. Goblin canı da gidiyor ama hakikaten. Yani Goblin canı azmış. Kaç kaymış? yirmi beş, yirmi beş K canı varmış Goblincimizin de. Ama savunması da çok iyi değil herhalde. Hemen iki vurdular mı canı gidiyor. Lan vurma Goblin'e. Hakikaten can çok çabuk gidiyor ya. Şu uzaktan vuranlar haricinde dan girmeye çalışanlara dokundurtma Ayrus bak. Hadi bu sefer doğruyu bulduk. Bulduk bulduk. İkide bulduk. Aa yok bulamadık. Cık. Ne bu ya? Hep üçte mi bulacağım doğruyu ya? Oğlum artık birde bul ya. Ne satıyormuş nakliye kutusunda? Ha, ha etmez. Ben vermem ona para. Bizim şey iyi. Poseidon'umuz iyi vallahi. Ay. Kız benim dokunanı yakarım. Ali. Ali Desidero. Ali. Dokunmayın lan goblinime. Dokunmayın goblinime gariptir. Dokunmayın goblinime şapşiktir.
Haydi. Lan. Dokunmayın diyorum. Hepiniz ne iyi cesaret. İyi cesaret ha. Kaça düştü? on sekiz bine düştü canım. İyi, sıkıntı değil. Dombalaklara bak, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Yani bitti. Hadi bul hazineyi, tamam. Üçüncüde bir anahtar mı veriyor? Her üç şeyde galibiyette miydi? Bir tane anahtar vermesi lazım ama. Üç oldu. yüz doblin kazandık. Tamam. Anahtarımız sıfır. Kaç doblinimiz etti? dört. Bir sefer daha gidelim. İki sefer daha gidelim. Sonra şu doblincileri, doblinleri bir harcayalım bakalım. Biraz hızlandıracağım. Bu sefer biraz daha hızlı gitsin. Goblin hızı bir. Seç. Seç. Goblin hızı bir. Seç. Seç. Goblin hızı. Bir daha seç. Biraz hızlı gitsin. İptal et. Seç. Hadi gidelim. Ulan üç kez hızlandırdık. altı, dört kez hızlandırdık. altı milyon ödedik. Bu mu lan maksimumunuzun? Bir kere hızlandırsam da aynı şekilde yürüyorsun. Bir kere hızlandırsam da bu kadar hızlı yürüyorsun. Hayret bir şey ya. Lan kimsiniz oğlum siz? Yahu niye zehirliyorsun goblinciğimi ya? Oh, zehirlendikçe canı gidiyor. Daha vurmayın. Sizi şapşikler. yirmi bine kadar düştü canı ya. beş bin gitti ya bir turda. İkinci turda da beş gitse. Üçüncü turda da beş gitse. on beş canı gitmiş olacak. Nasıl o kadar canı gitti? Ha, bulduk. Tamamdır. Hazine goblinini başarıyla koruduk. Biz de farkındayız. Tamam. Hadi çıkart bizi. Işınla bizi Scotty. Scotty. Işınla bizi Scotty. Hadi bir tane daha yapalım.
Haydi. Goblin'e Goblin hızı seç bir. Goblin hızı seç iki. Şimdi Goblin'i yürüteceğiz. Hadi bakalım. Goblincim, goblincim, goblincim. Haydi, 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 haydi. Haydi devam edelim. Edelim, ediyoruz zaten reis. Vurabildiler mi sana? E, vurmuşlar. Çok vurdurmadık ama yine vurmuşlar. Haydi devam edelim dedikten sonra şeyler geliyor. Gene zehirlediler ya. Şunu hep zehirliyorlar ya. Geberin lan. Yani uzaktan vuran zibidiler vuruyor ya. Goblin'in canını da bayağı indirdiler bunlar ha. on yedi bine kadar indirdiler uzaktan vuran zibidiler. Aha bulduk. İyi. Ha beş tane de bir tane goblin anahtarı kazanıyoruz. beş tane de bir tane goblin anahtarı kazandık mı? E baş başarılı kaçın bir tane goblin anahtarı kazandın dedi. Nerede lan goblin anahtarı? Nereye düşüyor? Buraya mı? Aha goblin anahtarı buradaymış. Ha tamam. Tamam. Bir tane daha yapalım. Haydi bakalım. Yani goblin hızı seçtik. Bir tane hız yeter bu seferlik. Haydi gidelim.
Hadi goblincim gidelim bakalım. Gene bir de bir yapalım inşallah. Kaç tane goblin doblon? yedi yüz on altı doblon biriktirmişiz. Ölsünler zaten, öldürdük aynen. yirmi beş bin yirmi beş bin dokandırmadık, iyi. Dokundurmadık. Lan. Oyundan attı, iyi mi ya? Oyundan niye attın bizi sen ya? Saçmalık ya. Öldürürler lan bunlar bunu. Öldürmeden hadi ata binebiliyoruz mu? Haydi atla yetişelim şuna. Goblinimiz ölmeden yetişelim. Ha. Ha şöyle ya. Oyundan attı ama yetiştik, iyi. Lan zibidiler. Goblin'e bunların cezasını vermeye ya. Goblin'e çok vurdurttuk ya. Açıldı ama iyi, kilidi açıldı. Bir de bir yaptık. İyi hadi bakalım. Evet, Doblon oyununu bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi bu oyun neymiş? Hazine neydi bu? Hazine avıydı. Tıklıyoruz. Gör diyoruz. Gördük. Ne diyoruz? Hazine avı. Ödülleri görmeden hazine arayamaz. E, gördük tamam. Şimdi bunu niye tıklıyoruz? Tur ödülüne git. Şu ne? Sıfırla. Şu ne? Ödüllere bak. Ödüllere baktık. Şuna mı tıklıyoruz? Hazine avı. Ödülleri görmeden hazine arıyoruz. Hazine tıkladık. Ne verdi? Mor pot. Artı kırk hareket. Bir tane daha tıkladık. Hırsızın elleri. Bir daha tıklayamıyoruz. Yeterli goblin anahtarın yok. Ha, goblin anahtarı bir kere tıklatıyormuş. Tamam. Sıfırla. Ödülleri gör. Bak. Gene mor pot. Sıf, sıfırla. Ödülleri gör. O ne? Liderin kitabı.
Goblin anahtarımız başka yok zaten, ondan oluyor. Tamam, böyle diyoruz. Ödülleri sıfırla diyoruz. Ödülleri gör diyoruz. doksan doblin karşısında. Seç diyoruz. Ha, böyle seçiyor. Sıfırla, ödülleri gör. Seç diyoruz. Goblin anahtarı. Ha. Bir daha seç diyoruz. Yine şey pot. Ondan sonra seç diyoruz. Yeşil fasulye. Yeşil fasulyeyi nereye alıyor peki? Niye almadı? Sıfırla diyoruz. Ha, yeşil fasulyeyi şunu aldı. Satılamayan yeşil fasulyeden yapıyormuş. Neyse. Ha, seç diyoruz. Tamam. Gene doğrudan diyoruz. Seç diyoruz. Giriş bileti. Sıfırla diyoruz. Yine diyoruz. Seç diyoruz. Hani saldırı hızı. Ha, kırk yılda bir güzel bir şey geldi. Hani bir daha doksan doblonumuz yok, yapamıyoruz. Kalan süre kaç saat demiş? iki saatlik. İyi, iki saatlik fena değil. Onu buraya koyalım. Bu kaç? Artı otuz on dakika. Artı otuz on dakika. E koy üst üste. Koy üst üste, koymuyor. Cık. Niye koymuyorsa? Bu da artı kırk on dakika artı kırk. Onu da koymuyor. Onu da buraya koyacağız o zaman. iki saat liderin kitabı. Şunu da buraya koyalım. Biletimiz. Şu biletlerle birleşmez o. Evet arkadaşlar, hazine avı etkinliğimizde böyle bir şeymiş. Hazine avı etkinliğinde nasıl olduğunu görmüş oldunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bye bye.